Eğer bahçenizde bir havuz varsa ona muhakkak bir e, denge açısından ve suyunuzu temizlemesi açısından bir su bitkisi eklemeyi unutmayın. Arkadaşlar, su bitkisine para vermenize gerek yok. Gideceksiniz çevrenizde bulunan bir nehirden, bir dereden. Ben bunu Bursa'da Misi Köyü'ndeki dereden aldım. Bir bitki alacaksınız. Onu getiriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bitkiyi kesinlikle arkadaşlar toprak koymuyorsunuz. Direkt bakın bu şekilde kökleri topraksız, içinde hiçbir toprak yok. Bu bitkiyi tamamen topraksız bir şekilde havuzunuza koyuyorsunuz. Bitki yani bu akvaponik sistemlerle denen şekilde kendi kendine çok gayet güzel oluyor. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi böyle bir strafor kesiyorsunuz. İçerisine de bir mandal sepeti koyuyorsunuz arkadaşlar. Buradaki gibi. O mandal sepetin içerisine bitkilerinizi getirip o kökleriyle hiç toprak koymadan bırakıyorsunuz arkadaşlar ve onu da suya bırakıyorsunuz. Toprak olmayacak arkadaşlar. Toprak yok. Daha sonra bu bitkiyi zaman zaman hem köklerini hem kendisini budadığınız sürece bitkiniz, bu mesela benim iki yıllık bu bitki arkadaşlar. Arada bir yenileyebilirsiniz eğer çok e, yaşlanmışsa. Fakat benimkinde bir sorun yok. Bu şekilde de bitkinizi yaşatabilir ve havuzunuza hem temizlenmesi hem bir görsellik hem de bir içindeki ekolojik sisteme denge katabilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu kadar basit.